Arkadaşlar, başarıya inanacağız ve başarılı olacağız Allah'ın izniyle. Başarılı olmamamız için hiçbir neden yok.
Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele İl Koordinasyon İzleme ve Değerlendirme Komisyonunun iki bin yirmi beş yılı üçüncü toplantısı Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz başkanlığında Valilik Ahmet Cevdet Paşa Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantıya ilgili kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri ile sivil toplum kuruluşları katıldı. Kadına yönelik şiddetle mücadelede yürütülen çalışmaların değerlendirildiği toplantıda kurumlar arası işbirliğinin önemi vurgulandı ve alınması gereken ilave tedbirler görüşüldü. Toplantıda konuşan Vali Doktor Erdinç Yılmaz, kadına yönelik şiddetle mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceğini belirtti.
Kadına yönelik şiddete karşı Koordinasyon Kurulumuzun değerli üyeleri, bu şiddete karşı mücadele veren siz arkadaşlarımı kutluyorum. Tabii ki gayret ediyorsunuz, çalışıyorsunuz biliyorum. Önemli olan bizim tespit yapıp sonuç alıcı, başarıya yönelmemiz. Yani buradaki toplantımızın amacı da bu. Görmek ve bunu doğru neyse karar onu almak. Gelen her arkadaşımızın burada bir sorumluluğu var. Devlet burada hepimize bu anlamda bir görev vermiş. Burada bu mücadeleyi veriyoruz. Eğer bir başarı varsa burada hepimizin başarısı. Başarısızlık da hepimizin başarısızlığı. Ama şunu biliyoruz ki gerçekten jandarma ve emniyet çok disiplinli kurumlar ve başarıda etkili olan kurumlar. Bunu biliyoruz tabii. Yani bu yadsınamaz bir şey, gerçek. Arkadaşlar, başarıya inanacağız ve başarılı olacağız Allah'ın izniyle. Başarılı olmamamız için hiçbir neden yok. Yeter ki inanalım, yeter ki mücadele edelim. Her alanda bunu biz Osmaniye'de başardık. En zor zamanlarında başardık. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.